<clears throat> Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, çok basit beli lastikli çan etek nasıl dikilir hiç bilmeyenler için olacak bu video. Şöyle bir kumaşım var benim. Önce ikiye sonra dörde katladım. Ee, ve çan etek, lastikli etek dikebilmek için e, bel ölçüsünü kullanmayacağız arkadaşlar. Sadece kalça ölçümüz yeterli. Ee, bir de lastiğimizin eni önemli bunda. Çünkü kendinden lastikli olacağı için lastiğimizin iki katını belimize vereceğiz. Şimdi kumaşımı önce ikiye sonra dörde katladım. Kapalı kenarlar buralarda, ön ve arka ortası dikişsiz olacak. Ee, benim çalışacağım ölçünün kalçası yüz on altı bölü dört yapıyorum. yirmi dokuz çıkıyor ve buna bolluk payı veriyorum. dört santim, beş santim kumaşınızın enine göre verebilirsiniz. Şöyle benim kumaşımın eni otuz dokuz santim. Ben e, öncelikle kumaşımın üzerinden düz bir çizgi çizdim düzeltmek adına. Sonra buradan lastiğimin iki katı lastik payı iniyorum. Ben şöyle sekiz santim lastik katlama için iniyorum ve burayı çiziyorum. Sonra eteğimizin boyuna karar veriyoruz ne kadar yapacağımıza. Eteğimin boyunu şuradan ölçüyorum. Hatta lastiğin yarısından şöyle ölçüyorum. Ve doksan beş santim yapıyorum. iki santim de dikiş payı için pay veriyorum. Buraları da kapatıyorum. Eteğimi çiziyorum. iki santim de dikiş payı kapatıyorum. Şimdi eteğimizin kalça düşüklüğü on sekiz santimden başlıyor, kalça düşüklükleri yirmi bir buçuğa kadar olabiliyor. Ben bunda yirmi santim kalça düşüklüğü kullanacağım. yirmi santimden işaretimi atıyorum ve burayı da çiziyorum. Eğer biz bu eteğin belini kemerli yapmış olsaydık arkadaşlar, bu lastik payına inmeyecektik. Buradan bel ölçümüzü girecektik. Ama şimdi ben lastikli yapacağım için kalça ölçüsüyle çalışacağız. Bizim kalça ölçümüz bir bölü dört, yani kalçamızı ölçüyoruz, tamamını dörde bölüyoruz. yirmi dokuz çıkıyor ve beş santim ekleme yapıyorum. Şöyle otuz dörtten, hatta şöyle otuz üç yapalım. otuz üçten işaretliyorum. Ve burayı yukarıya doğru kapatıyorum. Bakın hiç bilmeyen arkadaşlarım kendilerine bu şekilde ya da annelerine bu şekilde lastikli etek dikebilirler. Belimizin çok e, büzgü olmasını istemiyorsak şöyle iki santim belimize girelim. Yani lastik takılacağı için çok büzmesini istemedim. Rigamın şöyle düz kenarıyla buradan çiziyorum. Şimdi buradaki kalça ölçümüzü etek ucuna taşıyoruz, otuz üç santim. Ve kumaşımın verdiğince bunu açacağız arkadaşlar. Kumaşım ne kadar veriyor? Benim şöyle beş santim veriyor. beş santimden çanlık vereceğiz. Eteğimizin alt kenarını açacağız. Kalçadan cetvelimi yerleştiriyorum. Şu şekilde çiziyorum. Ve etek ucunda sivrilik olmaması adına buradan bir santim, bir, bir buçuk santim yukarı çıkarak etek ucu düzeltmemizi yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Şöyle. Çok kolay bir şekilde çan eteğimizin kalıbı çıktı arkadaşlar. Şimdi buradan kesiyorum. Overlock'ta dikeceğim için çok az overlock'ta girecek kadar dikiş payı veriyorum. Siz de nasıl dikecekseniz ona göre dikiş payınızı ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, lastikli çan eteğimizin kesimi bu kadar. Şimdi açıyoruz düz yüzünü. Düz yüzlerini birbirine denk getirerek şu şekilde belini beline denk getirerek bakın arkadaşlar. Kenarlardan dikeceğim. Beline lastiğini takacağım ve eteğim bitmiş olacak arkadaşlar. Şimdi ben dikişlerini yapıyorum, yanlarını. Lastiğini de takıyorum. Bitmiş haliyle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, eteğimizin yanlardan diktik ve şu an bunun ikisi de arka gibi. Buna şimdi ön için ön eğimi yapacağız. Az önce yapmadık. Şimdi de yapabiliriz. Şöyle yanları üst üste getiriyorum, yan dikişleri. Şuradan üç santim düşüyorum. üç santim düştüm.
Ve riga cetvelimle şu şekilde ön düşüklüğünü yapıyorum ki ön arka giyerken belli olsun. Evet. Şuradan ön eğimini veriyorum eteğimizin. Ve gördüğünüz gibi ön ve arka oluştu arkadaşlar. Arka ve ön. Şimdi eteğimin beline lastik takmak için ölçü alıyorum. Eteğimi ölçüyorum. altmış üç santim. Ee, yani eteğimizin yarısı altmış üç santim. Şimdi ne yapacağız? Bunu lastiğimizi kendi belimize göre ayarlayacağız ve büzeceğiz şu şekilde. Ben hemen lastiğimi alıp geliyorum. Evet. Şimdi lastiğimi şöyle koyuyorum. Eteğimden ne kadar eksik yapıyorum bakıyorum. yirmi santim eksik yapıyorum. Çünkü ben beli bol şeyleri sevmiyorum. Beli biraz sıkması gerekecek. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu lastiğimi burayı dikeceğim. Sonra lastiğimi dörde böleceğim. Eteğimi de dörde bölelim. Yanlarda dikişler var zaten. Şöyle orta işaretlerini alalım. Burayı da alalım. Lastiğimizi de dikip dörde bölüp buraya dikeceğiz arkadaşlar. Etek ucunu da overlock çekip düz dikişte katlayabiliriz. Reçmesi olanlar reçmede geçebilir. Overlock'u olmayanlar da bunu böyle katlayıp şöyle dikebilirler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben şimdi eteğimi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, eteğimizi bitirdik. Bakın eteğimizin bitmiş hali. Beli, arka, ön düşüklüğü bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eteğimiz bu şekilde. Ee, dikişe yeni başlayanlar için ilk önce öğrenilmesi gereken ve dikilmesi gereken etek budur arkadaşlar bana göre. Bakın çok kolay, güzel ve şık oldu. Kanalıma abone değilseniz aboneliklerimiz ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.